Bingöl en uzun yaşayan iller arasında üçüncü sırada yer alıyor. Sizce bunun sebebi nedir?
Fazla işsizlik olduğu için bence ondandır. Ondan kaynaklanıyor.
Ee, bunun sebebi mutluluktur. Bence.
Bunun sebebi doğasının güzel olması, e, havasının güzel olması, e, yaylaların bol olması, özellikle de yazın milletin yaylaya gidip de yaylalarda kalması. Ben bunlara bağlıyorum. Bir de doğal yaşam var. Yani hayvancılıktan dolayı genelde yani bu e, peyniri olsun, sütü olsun, yağı olsun, bunlar hep doğal bence. Onda bir etkisi vardır.
Bence bu hep organik şeylerden geliyor. Mesela organik çökelek, organik yağ, ondan sonra tereyağı, bal. Yani her şey bizde organiktir. Bu sonra şu hormon çıktı ya, biz, bak bizde de yaşama daha artık bu saatten sonra yok. Eskiden öyleydi. Mesela geçiler dağda dolaşıyor, etini yersin, hiçbir hastalık mesela etki etmez. Anladın mı? Organik ettir yani. E şimdi bu, bu dönemde şimdi hanlar çıkmış, ondan sonra şeyler çıkmış, küspe veriyor, yem veriyor hayvanlara ya. O et de ot gibi oluyor. Hepsi hormonludur. Yani şimdi hayvanlar hepsi hormonludur. Dağda dağda yaşayan hayvanlar, geçiler hepsi or, yani hormon, yani organik şeylerdir ha. Yani eskilerde hiçbir doktor demiyordu kırmızı et yemeyin ya bunu yemeyin. E şimdi diyorlar yemeyin. Niye yemeyin? Hormon var içinde. Eskiden ne hastalık olursa olsun sen et yedin, et, et suyunu, kemik suyunu yedin, yüzde yüz kendine gelirdin. E şimdi öyle bir şey yok.
Ee, havasından, suyundan, e, iş yapmamasından, boş gezmekten, bol bol e, istirahat etmekten. Biz buna işsizlik demeyelim de iş yok, çalışan yok. Bingöl halkı gezmeyi e, seven bir halktır. Durum bundan ibaret efendim.
E, bence doğasından ve suyundan, temiz havasından dolayıdır. E, köy yaşantısı daha burada daha farklıdır. İnsanlar çoğu köyde yaşamakta ama bu son zamanlarda köyde de şehire geliyorlar.
E vallahi çok gamsızdırlar. Bingöl'de biri ölse diyorlar bir şey olmaz. Bir. İkincisi havasından. İkincisi de zaten katık merkezidir. Herkes ona başka bir şey yok ki yerler zaten para da yok.
Bunun sebebi bence ilimizin doğal güzellikleri, ondan sonra havası, suyu, e, mümkün olduğu kadar doğal beslenmesi. Bunlardandır yani. Başka neden olabilir?
Ama ekonomik sıkıntılar da var. Yani bunu da bildirin yetkililere.
Ee, Bingöl'ün doğasının temiz olması, rakımın yüksek oluşundan dolayı hava temiz, bundan kaynaklı olabilir. Bir de beslenmeyle ilgili bir malum e, bütün e, insanlarımız çoğu kırsalda yaşıyor. Her yaz gidip orada ekim yapıyor. Doğal bir şekilde besleniyor. Bir de tabii ki Bingöl balı. Evet. <laughs>
Birinci sebebi Bingöl'ümüzün doğal balı ve dünyada tasdik edilmiş balımızdan, coğrafi yapısından dolayı Doğu Güneydoğu illerinde olmayan coğrafi şartlar, meşe ağaçların bol olması, bol oksijeni olmasından dolayı bu iki faktörün etkin olduğuna inanıyorum.